Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula kasa açılımı yapacağız. Arkadaşlar açıyordum kasa, sınırsız A W P çıktı. <laughs> O zaman aklıma geldi. Bak sınırsız A W P ya. yedi günlük Kriz Factor. Zula oynuyoruz. Yani kasa açılımı ve bir de bundan önce sınırsız L beş kullandım. Çıkardım, o bende artı altıydı. Abi var ya, bu hesap giderse ne ağlarım ne ağlarım. Eylül kasası iki oranları çok iyi ya. Bir de şöyle sonunda bir O çıkarıyormuşuz sınırsız. Çok güzel olur. Ee, gördüğünüz gibi zaten şuralardan belki imleci görmüyorsunuzdur ama e, Z P'ye falan şunlara bakarsanız anlarsınız. Ve bakın daha yüz beş tane kraliçemiz var. Kraliçenin oranları çok iyi ya. Ya ben üç milyon Z P yapacağız gibi geliyor bana. X P kasası falan da yani. X P'ler de önemli level atlamam için. Level atladığımda güzel şeyler geliyor. Hadi bakalım, bu videoda bir sınırsız A W P çıkardık. Daha nicelere yani. Şimdi yirmi bin X P geliyorum arkadaşlar. Bir saniye kapıyı kapatayım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi kraliçe kasalarından devam ki. altı bin Zula parası. beş bin X P. Arkadaşlar dün de açtım. bir milyon X P çıkardım. Ekran görüntüsü var. Şunu çok seviyorum abi ya. Nerede o? Kuantum susturucu garantili. Bakalım neye kuantum geliyor? P doksana gümüş kuantum. Aa, P doksanım da altın var benim ya. Gerek yoktu yani. Şimdi de o iki bin beş yüz güzeldir. Ee, arkadaşlar ben A W P'ye artı altı basacağım, artı iki şu an burada. Görüyorsunuz. Ona da artılarımı basacağım. <gasps> O tamam, atladık reis. üç tane süper X P mi? Şakasın ya. Anam. Kolum kaydı. Bir daha level atlarız ya bence. Atlarız atlarız. Yani bu video oyun videosu değil. Böyle bunun videosunu çekmek istedim. Zaten görüyorsunuz. Çok kaliteli gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Benim bu kasa açılımı şanslarım var ya, kimse de yoktur. O derecedir söyleyeyim yani. Kimse de yoktur arkadaşlar. Öyle bir kasa açarım ki.
Hesaplarınızı vereyim isterseniz, ona da çekeyim falan filan. Size de atarım. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında Instagram adresimi koyacağım. Oradan bana ulaşın. Ve bu konuda konuşurken iki yüz elli bin çıktı. Helal. seksen bin geldi. yedi bin beş yüz, bir milyon zaten de. bir milyon böyle şuş diye böyle yine iki yüz elli bin çıkar. Dedim üç milyon daha şimdiden oluyoruz. Artık nicelere. Kraliçeden bir de sınırsız çıkacaktı var ya. Çok güzel olurdu. O yüz bin X P güzel. De yüz bin X P'ye benim sevinmem dün. Dün bir milyon çıktı yani. Niye şu an yüz bin X P'ye seviniyorum ki? bir milyon çıktı arkadaşlar. Biz böyle bizim takımla bir delirdik, tamam mı? Bir bağırdık var ya, Discord'un içinden geçtik. Zaten dün Zula'nın anasını ağlattım ben. Kayda almadım. Unuttum. Zula'nın anasını ağlattım yani o gün. Ama şimdi elli tane kalmış. İyi gidiyoruz. Durun şimdi arkadaşlar. Ronaldinho taktiği bak. seksen bin bak. Şimdi bir milyon çıkar arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, X P gelecek, sonra Z P gelecek. Gladio kasa Z P. Biliyorum ama. bir milyon Z P çıkıyormuş, bir de on üç milyon var ya. Videoda bir milyon izlenir. Falan, benim videom bir milyon izlenecekmiş. Arkadaşlar hayallerinizin peşinden gidin bu arada. Yapın. Kaçak da olsanız yapın bir şeyler. Ve arkadaşlar daha kuantumlarımız var bizim ya. elli bin X P. Helal ki. Şimdi devam ediyoruz. Kraliçenin oranları ilk geldiğinde çok yüksekti oranları ama kraliçe kasasının sonra düştü. Arkadaşlar bir tane daha X P geldi mi dolduruyoruz, yedi bin falan gelirse tabii. Bak X P geldi, level atladık. X P geldi, level atladık. Oha ama bak X P geldi, şimdi level atladık. Oha ama aa, X P geldi. Bak bir daha gelirse. Bak X P geldi. Ya Z P geliyor. Şimdi sizin için açıyorum bu kasayı arkadaşlar. Sizin için sırf. Hadi senin için dedim. Arkadaşlar sizin için level atladım yani. Daha ne olsun. Sezon marketi onani. Sezon marketi güzeldir.
on bin geldi. elli bin. Geliyor, geliyor. otuz beş bin. yirmi beş bin. on bin X P. seksen bin X P. yirmi beş bin falan filan işte açıyoruz da. Um. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu Ronaldinho taktiğidir. Bakın. Gördünüz, desen garantili şey geliyor. Korsan geliyor. Ondan zaten o yirmi bin X P iyi. Arkadaşlar bu arada ben bunları çekmedim. Bize bir arkadaş yolladı bir anda, ben de anlamadım. Şaka şaka, ben çektim. Niye ben çekmeyeyim? Aslında şaka yapıyorum arkadaşlar. Çekmedim. Ben çekilişten kazandım. Hangi kanalın olduğunu söylemeyeyim. Spoiler falan veririz. Çekilişten kazandım. İyi bir çekiliş. Süper destek kasası. Şans kasından abi herkes sınırsız çıkarıyor. Bir ben sınırsız çıkamıyorum ya. Çıkaramıyorum. İki adet desen. Ee, festival açalım. Bundan sınırsız A U G üç çıkıyor. Sadece sınırsız A U G üç çıkıyor. Başka bir şey çıkmıyor arkadaşlar. O biraz kötü olmuş. Ama neyse, ama bunun da oranları çok zor yani. Çok zor çıkıyor sınırsız. Zaten hep görüyorsunuz. Z P çok az veriyor. yedi bin falan veriyor. üç günlük algı verdi şimdi. Ama yani sınırsız A U G üç gelse çok sevinirim yani. Bir daha ben hayatımdaki şansı kullanmış olurum. Bak sınırsız A U G üç gelse hayatımdaki şansı kullanmış olurum harbiden. beş yüz iki gibi işte bir şans. Kral kasa. iki Gladio. Abi yirmi iki tane Gladio var, şuna bak. Oh yeah. Gladio'dan ne çıkıyor bir bakalım bunun oranlarına. Hmm. Dur. Arkadaşlar dur. Şeyi seçeyim ben. Bu geldi. Bu reis geldi bize var ya. Çok mükemmel oldu bunun gelmesi. Ee, dur. Şunları da açalım.
Bir de arkadaşlar sezon marketine bakacağım bir. Ne var ne yok. Zula Pass'te sezon marketi. Oo, of tamam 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 iyi şeyler var. Grafiti üst eklenti. Aslında arkadaşlar Kar doksan sekize falan dürbün çok ihtiyacım var ya. T-Rex garantili korsan. Abi sezon marketi şu an var ya coşmuş coşmuş reis. Üst eklenti. Grafiti var yanlış bilmiyorsam, görmediysem başka. Zehir full var zaten Kar doksan sekizde. Oha ona da bu kadar mıymış? Aldım yirmi tane. Kar doksan sekize inşallah çıkar. Şimdi gelelim çantaya. Desteler. Ee, şunları da açalım. Arkadaşlar kuantumları da açacağız. Bu videonun o M P T geldi. Ha aga ya. Öf biliyorum bunu. Almaz olsaydım ya. Ya biliyorum bunu ya. Aga be öf. Bu çok kötü. Platin Ango'yu açalım biraz da sizlerle. Bir de dur ben şey alacağım. Atlantis üstü eklenti falan var. Ee, markete gelelim. Destelerden Kar doksan sekize bir dürbün lazım ya. Bak nişancı üç şey olsa alırım. Harbi diyorum alırım yani. Bir tane aldım bak, bir tane. Bir tane aldım, bakalım şansımıza. Çünkü çok pahalı arkadaşlar, çok pahalı bu. Hmm, hadi bakalım bir dürbün. Aga be, grafit anahtarlığı ne yapam? Söyle sen söyle, ne yapam yani? Evet arkadaşlar videoyu çok uzun tuttum. Bu videoda bu kadarlıktı. Kendinize çok iyi bakın. Dur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.